Merhaba, merhaba arkadaşlar. Walking Dead'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bunun ayağı sıkıştı. Çocuğu aldılar ama çocuğun babası var. Şimdi çocuğu babası kurtarır.
21. yüzyılın sonunda Britanya gezegeni neredeyse yaşanmaz bir hale bırakmıştı.
Ama biz de çocukla gideceğiz. Bak, çocuğu babası kurtarır.
Yaşam alanı artık dünyanın en doğusunda kalmadı. Geride sadece iki bölge kaldı.
Bak babası alır dedim ben.
Birleşik Britanya Federasyonu ve Koloni.
Dedim.
Belki cep telefonu yanında mı?
Hadi oğlum.
Her gün tek araçla gezegenin diğer ucuna yolcu
Hadi oğlum. Hadi lan. Hayır. Ya hayır, hayır ya, hayır ya. Gene yapamadım gene. Tamam, tekrar aynı bölüme devam.
Uyan. Uyan.
Oyna. Devam et. Burada kaldık. Çocuk daha ya orada salak salak bakıyor ya. Çıksana, zombi geliyor işte, ne istiyorsun daha? Daha bundan iyi kaçacak şey ne arıyorsun ki?
Gitmemiz gerek.
Tamam. Kurtaracağız, kurtaracağız, kurtaracağız. Al şunu, al, al, çabuk al. Tuttum seni. Tamam, tut, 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 tamam. Hadi oğlum. Hayır. Abi bacağı sıkıştı ya. Yediler ya. Ah.
Yılların Türk filmlerinden biri olan Dedemin İşi, televizyon ekranlarının en sevilen programı Güncel Müdür ekibini yeniden bir araya getiriyor. Ve filmin senaryosu ise Yılmaz Erdoğan'a ait.
Anam. Yes be. Allah'ım kurtar. Öldü mü?
Yok, abi de.
Var ya. İyi ki bunu kurtarmaya çalıştık. En azından bize yardım etti diye öldü. Birinde bize yardım etmeyecekti. Her şey olur. Belki sonlarda zombi olup bize saldıracaktı. Ama şimdi öyle bir şey olmaz. Ya bu kadar benim hatam. Hadi Clementine. Tamam. Ya. Heh tamam. Macon'a geldik, güzel. Macon'dayız.
Animasyon bir Amerikan yapımı tam Türk yapımı olan Norm of the North. Yönetmen Jeremy Wolf bu hafta Hizmet eskisini getiriyor ve sevimli çocuk ayısı Norm'un maceralarına konuk olacak.
Dak bak. Salak lan bu. Dost olabilir mi? Ne bekliyorsun? Anlamıyorum var ya. Aha. Kim vurdu? Kim vurdu? Aha. Wow. Koşun. Kimsin sen, helal olsun he. Vallahi müthiş. Tam bir pro. Kilitle kilitle işte bu. Siz kimsiniz lan siz? Kimsiniz siz? Velet kafalılar sizi.
Bak oğlum, bak kızım. Kafanı koparırım şimdi senin. Ya.
Ne?
Öğrendin mi?
Öyle istiyorsun tabii.
Gülşen mi bu?
Ben hep Gülşen sanıyordum şöyle şeyler değilmiş.
Ne? Ben Kenny'nin tarafında olmak istiyorum. Oyna. Devam et. Ya ta nereden başlattım ya?
Şeyden falan yemiyorsun hiç değil mi? Kurabiyeden. Ne kadar güzel yaptım.
Evet.
Ama beğendim zaten.
Yedin mi de Allah aşkına beğendim diyor.
Yedim anne.
Yalan da söyleme de.
Yedim anne. Hiç yakıştıramadım sana. Siyahlı elbiseli kadın seni.
Milyonlarca bitki ve hayvan tarafından tekrar tekrar yayınlanır.
Şşt. Bak. Atar yapma.
Ve 10 yıl boyunca burada yaşadık. Ve bazı kışlar 3 ay boyunca güneşi hiç görmediğimiz oldu. Bu bizim tadımızı kaçırdı. Ve biz de çöle taşınmaya karar verdik. Bu kararımız bizi başkente getirdi. Ve o zamandan beri de buradayız.
Rekabet olanca hızıyla devam ediyor. Yine harika bir balıkçıdır. Bu şüphesiz ki öyle. Avlanmayı ondan öğrendim. Eğer onu yenebilirsem kendimi herkese kanıtlamış olurum. Hadi bebeğim. Şimdi yeni bir yerdeyiz ve kendimi kazanmaya hazır hissediyorum. Şu yaşlılara hadlerini bildirmeliyiz. Yapalım şunu hadi.
Bu defa pek bir şey yok. Arkada ne durumdasın?
3'te 2.
Bu balıklar nereye gitti? İkinci yerde Nick'in bizden istediği 4 ton izleyi yakalamaya çalışıyoruz.
Tanrım bu yine çok hafif.
Hans berbat bir şekilde demir attı. Ona öğretmeye çalıştığım her şeyi unutmuş olmalı. Çünkü orada oturuyordu. Bu sipariş için gerekli balığı yakalayamayacağız.
Bu iyi. Şuraya bak. Bir sürü balık yakalıyorlar.
Balıklar neden burada değil orada anlamıyorum. Biz de takımları onlar kadar hızlı ileri çekiyoruz. Bakmalıyım.
Ya orada ne yakalıyorlar bakıyor musun?
Hiçbir şey söylemiyor. Balıklar 40 metre önümde ve o 20 metrede.
Ya bunu demek istemiyordum.
Yani balıklar onun önünde ve benim çekmem çok zor. Aslında beni engellemiş durumda. Balığı tekneye çekmek için teçhizatını geçmek zorundayım.
Bay bay arkadaşlar. Bu videonun burada sonuna gelelim.
Böyle bir şey yapacak kadar zeki olduğunu düşünmüyorum.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı unutmayın.
Kazanamazsak para alamayız. Devam edin.